Ha işte böyle indireceksin. Geleni indireceksin. Salağa bak. Salağı görüyor musun? İki. Üçüncü kek. Üçüncü keki bulacaksın. Üçüncü kek neredeymiş? Neredeymiş? Haniymiş? Haniymiş üçüncü kek? Aa, buradaymış. Bak bak bak, kafası gözüküyor. Lan ölmedim. Oğlum. Ulan var ya, biri de arkadan geliyor. Şerefsiz. Bak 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 bak. Ulan mermi bitmiş demiyorsunuz ki arkadaşlar, mermi bitmiş. Sizi. Ha, pusuyor. Pusmuşsun lan oraya sen. Arr. <clears throat> Gel bakalım keklik. Uçtu. Ben de geliyorum. <laughs> Geber pislik. Sen mi istiyorsun? Sen de istiyor musun mermimin tadını? Başka isteyen var mı mermimin tadını? Var mı? Var mı? Var mı? Ha? Oo. Oo. Aa, biri daha varmış maalesef. Gelin bakalım, sizi mermi manyağı yapacağım. Mermi. Aha, benim mermimi yarrağı yaptılar. Buradaydı, buradaydı. Buradaydı, buradaydı. İşte, işte, işte. Şerefsiz orada. Al bakalım şu meşhur silahımızı. Kafaya bak, gördünüz mü arkadaşlar? Kafayı gördünüz mü orada? Kafayı gördünüz lan. Kaç kaç lan, kaç lan, kaç lan, götünü kurtar. Götünü. Hemen tanrım, geri dönüyorum. Ah. Oh my god. Hadi son kez bu silahı alıp farklı bir silah yapalım ha. Ne dersiniz? Bak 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 bak. Kekliğe bak. Kekliğe bak. Onu daha erken öldürmem gerekiyordu. Oo, tam pusulacak yer. Açıyı görüyor musunuz? Bak bak. Aa, ulan şuna bakın. <laughs> Salak. <laughs> Kafayı uzatmış oradan beyinsiz. Allah'ım yarabbim. Şuraya geçmiş. Şuradaydı kafası ya. Kafasını siktiğim. Aman, amın oğlu vurdu. Amın oğlu. Amın oğlu. Amın oğlu. Bir keko gibi oynayalım mı şimdi hadi? Keko gibi oynayalım. Nerede lan? Adam nerede? Amına koydum kafasını vur, vur ama neyse, keko gibi oynamayalım. Normal oynayalım. Evet. Hadi Avrupa'ya oynayalım ya da Hollywood. Hollywood tipi bir sesle oynayalım. Hadi. Hey, hey sen. Aman tanrım, nasıl ölüyorsun değil mi? Ha, sen de değil mi? Pislik. Seni pis. <laughs> Hepiniz pisliksiniz ve hepinizi birer pislik gibi pis pis öldürüyorum. Evet, sen de çık. Sen, aa, sen, aa, sen, abi kaçıncı headshot oldu bu? Kaçıncı headshot diyorum, pardon, üst üste ölüm. Bakalım.
Nerede? Bak bak bak. Şşt. He? Şşt. Oo. Bayağı kişiyi mıhlamışız desenize. Aman tanrım. O kadar kişi, üçüncü müyüm ya? O kadar kişi öldürdük ya. O kadar kişi öldürdüm üst üste ya. Haksızlık bu, aman tanrım. Bak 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 bak, kafasını göremedim işte. Eşek kafalının kafasını görmek lazım. Burada. Bu arada arkadaşlar oyunun en kral oyuncusu İsmail İrey B'de buradan e, selamlarımı iletiyorum. Daha önceden oynamıştım burada. Adam böyle gözü kapalı oynuyor. Bildiğiniz gözünü kapatıp ekrana bakmadan adamlara headshot yapabilen bir e, oyuncu kendisi. Onda ah oh pompalıyla ah ah ah. Pompalamamı istediğiniz biri var mı? <laughs> Ah, yapmayın. Aa, ikinci olmuşum, haberim var. Vallahi lan. Vay be. Bak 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 bak, şurada tohumsuz. Tohumsuz beni bu nasıl vurdu ya, o kadar delik deşik. Bak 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 bak. Beyinsize bak. Beyinsize bak. Allah beyinsiz. Bak bak. Bak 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 bak. Çok fazla mermi harcıyorum bir adam için. Şöyle tık tık yapacaksın ya. Var mı başka isteyen? Bak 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 bak. <laughs> Ha, çok iyi geldi orası. Ha, lanet pisliğin biri daha. Aman dostum. Ah, birinci olamıyoruz hala. Aman tanrım, kelaş. Kelaş, kelaş. Aa, kaç kaç kaç, kaçamadı, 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 kaçamadı. Aman tanrım, pislik. Bir pislik daha bu dünyadan ayrıldı. <laughs> Herif odaklanmış, buraya bakıyordu. Mermiyi gözünün orta. Kaçtan ben de aynı duruma düştüm. Başka bir silah alalım. Yürü oğlum. Yürü. Aldın dürbünlüğü. Aa, bir an e, hedefin rengi sarı olunca sanırım. Sarıydı herhalde. Şey de, fon da sarıydı. Birbirine karıştı ve göremedim diye. Ya. Hep siz mi alacaksınız he? Biraz da ben alayım değil mi? He? He? Üçe düştük be. Üçe düştük be. Aslında biraz asılmıyorum biliyor musunuz? Sizle birlikte bir video çektiğim için, size daha doğrusu bir video çekerken böyle zevkle oynuyorum yani. Zevkini ala ala.
Diye. Bak bak şuradan çıkacak. Yok yok. Burada mı? Hanimiş, hanimiş, hanimiş orospu. Seni orospu. Bir orospu da burada arkadaşlar. Arkadaşlar bir orospu da burada. Arkadaşlar başka orospu var mı? Aman tanrım. Bak bak. Ha, siktir git, ölümsüz hala. Başka orospu var mı? Ya bir siktir git, arkama geçiyorsun ama ya böyle olmaz ki. Pislik. <laughs> Ağzına yüzüne verdim orospu. Şimdi başka bir orospuya odaklanalım. Onun da ağzına girdi orospu. Bakın bakın. Başka bir orospu. Seni sürtük. Başka isteyen var mı? Ha, seni geçsin istemiyorum. Kafayı yedi, gördünüz mü? <laughs> Kafayı yedi. Kafayı yedi. <laughs> Gel lan buraya. Aptal, beni görmedin mi sen? Aptal. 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 Aptalsın. Aptalsın. Bak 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 bak. Hey. Hey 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 hey. Aman tanrım, aman tanrım. Şimdi lan karşısındayım. Hala görmüyor beni aptal. Ee, aman tanrım. Bu silahla da adam ölmüyor ki ya. Başka bir şey alalım. Mesela, mesela. Yok, yine aynısını alacağım ben. Arkada arkada. Çitlenmek. Çitlenmek. Arkada bir orospu. Evet. Ha işte böyle yersin mermiyi götünden orospu. Orospu. İkinci, gelme, gel buraya orospu. Gel buraya. Gel seni orospu kafaya yedi mermiyi. Başka orospu var mı? Aman tanrım. Aman tanrım. Hadi be. Hadi be. <laughs> Kafayı öyle bir yedi ki. Aha bu da yedi. Başka yemek isteyen var mı? Başka yemek isteyen var mı? Kafaya. Ah. Hadi bakalım. Devam. Ya ben bunu almayacaktım be. Bak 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 bak. Ben...
Ah. Alalım silahımızı. Evet arkadaşlar, oynayacak olan, oynayan arkadaşlar bakın gelin, genelde buradan çok iyi kekleniyorlar. Bak buraya gelin. Şuraya kafanızda görmesinler. Buraya gelin. Gideni vurun, geleni vurun. Ha, buraya. Bir buraya bakın. Bir buraya bakın. Baktınız burada bir orospu gelecek. Gelmedi mi? O zaman buraya bakın. Buradadır o orospu. İşte bu şekilde bir oradan bir buradan derken arkadaşlar.